Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hill Climb Racing nasıl hileli bir şekilde indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Bunu Android Oyun Kulüp'ten yapacağız, yapacağız arkadaşlar. Ben altta size bunun linkini vereceğim arkadaşlar. Yüklemeye girelim arkadaşlar. Google'dan giriyoruz. Evet. Android Oyun Kulüp Hill Climb Racing yazıyor arkadaşlar. A P K. Buna tıklıyoruz. Sizde çıkmaz, ben indirdiğim için. İlk baştakine tıklayın. Para hileli zaten. Paradan başka bir şey yok. Bu arkadaşlar. Tıklıyoruz arkadaşlar. Burada Hill Climb Racing V bir nokta yirmi nokta dört mod A P K indir. yirmi dört megabayt. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. İnternet bağlantısına gidiyor arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Bunu kapatıyoruz. İndirme işlemi başlatılıyor arkadaşlar. Burada hızlı indiriyor arkadaşlar zaten. Benimki bir de full çektiği için hızlı indiriyor. Evet, indi arkadaşlar. Burada çıkıyor zaten bir şey. Hmm. Burada yukarıda gösteriyor arkadaşlar. İndirme işlemi tamamlandı diye. Arkadaşlar bende yüklü olduğu için bu yüklesek de açılmaz zaten. Bu mevcut uygulamaya ait bir güncellemeyi yüklemek istiyor musunuz? Mevcut verilerini silinmeyecektir. Güncellenen uygulama şunlara erişebilecektir diyor. Yükle diyorsunuz arkadaşlar. Sizde bu çıkmaz. Sizde direkt yüklenir. Basınca. Yüklendi diyor. Aç'a basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, yüklendi. Ben hepsini açmıştım arkadaşlar. Hileli olduğu için. Hemen birisiyle oynayalım. Bunu oynayalım arkadaşlar. Şu müziğini kapatayım ben. Evet.
Evet arkadaşlar. Son şeyi yükselttiğim için yükselmiş oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada da indirildi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videoma burada son veriyorum. Ab- abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.